Evet, merhaba sevgili dostlar. Bugün gene sonbaharın e, güzel günlerinden birisini yaşıyoruz. E, bugün biraz sizlerle milli değerlerimizle alakalı biraz sohbet etmek istiyorum. E, bunu bazen siyasi olarak algılayanlar oluyor ama bence milli duygu ve manevi duygularımız bizim kesinlikle siyasetle ölçülemeyecek kadar değerlidir ve bu bizim en büyük hazinemizdir. Ki tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, muhtaç olduğun kudret damarlarında akmakta olan asil kanda mevcuttur. Şimdi bugün baktığım zaman e, Azerbaycanlı Türk kardeşlerimizin Karabağ'da verdiği mücadelede ne yazık ki e, sanat camiasından veyahut da yazar, şair belli bir kesimden e, doğru düzgün bir destek gördüğünü tam olarak e, fark edemedik. Çok sönüktü bazıları. E, bazıları da sırf kamuoyunun tepkisinden dolayı e, bunları yapmak zorunda kaldı. Bence bu yürekten gelen bir şey olmalı. Çünkü vatan, bayrak sevgisi e, kamuoyunun ölçemeyeceği büyüklükte değerlere sahiptir. Yani sırf e, insanların gözüne güzel gözükmek için, sırf birileri bize tepki göstermesin diye çıkıp Twitter'dan veyahut da Instagram hesabından e, aylar sonra kalkıp e, Karabağ işgaline, Ermenistanlı çetenin yapmış olduğu işgale tepki gösteriyorsanız ben bunda art niyet ararım. Tabii ki de kimse bunda tepki göstermek zorunda değil. Ki bu ülkede birçok e, farklı kökende insan yaşamakta. Birçok derken de bu farklı anlaşılmasın. Biz e, mozaik bir yapıdan bahsetmiyoruz. Yani bir Amerika Birleşik Devletleri'ni düşündüğünüz zaman içerisinde evet e, birçok insanı barındırıyor ama hepsi Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı veyahut da İngiliz vatandaşı veyahut da Fransız vatandaşı. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi dili belli, Fransa'nın resmi dili belli, İngiltere'nin resmi dili belli. Kusura bakmayın. Ee, bizim ülkemizde de e, farklı boyutlara bunu çekip e, belli şeyler istemekte farklı anlaşılacağına ben inanıyorum. Farklı algıların oluşacağına ve farklı isteklerin de olduğunu ben düşünüyorum. Bir Sivas Kongresi ki özellikle bir Erzurum Kongresi'nden yükselen bir ses vardı. Neydi? Vatan bir bütündür, parçalanamaz. Biz bu çerçeve içerisinde her zaman düşündük ve kusura bakmayın ekmeğimizi bölüşürüz, suyumuzu bölüşürüz, havamızı bölüşürüz ama vatanımızı asla ve asla bölüşmeyiz, paylaşmayız. Kimsenin toprağında da gözümüz yok. Kimsenin herhangi bir huzuruyla da bizim e, sıkıntımız yok. Çünkü Türk milleti tarihine baktığınız zaman da ne bir katliamın altına imza atmış, ne kimseyi rahatsız etmiş. Herkesin her zaman e, toprak bütünlüğünü korumuş. Yeri ve zamanı geldiğinde o insanların yardımına koşmuş. E, milli ve manevi değerlerine e, saygı göstermiş. Bugün bir kiliselere, o dönemlere bir bakın veyahut da buralara. E, birçok insan dini e, ibadetlerini rahat bir şekilde yerine getirebiliyordu. Ama bugün e, baktığınız zaman Azerbaycanlı Türk kardeşlerimize destek noktasında birçok sanatçı olayı çarptırarak e, farklı yerlere getiriyor. Mesela şimdi Elif Şafak bir e, viola çalan bir sanatçının çalmış olduğu şeyi bir kilisenin içerisinde sanki Azerbaycanlı Türk kardeşlerimiz orada bir şey yapmışçasına bir yansıtma çabasına girişti. Ama kusura bakmayın e, Elif Hanım, siz ilk önce ülkenizde yaşayan milli ve manevi değerlere e, sahip çıkmak zorundasınız. Böyle kardeşlik ve barış ve sevgi edebiyatı yaparak hiç kimsenin gözünü boyayamazsınız. Çünkü ben bu tipleri, yani düşünsenize, e, bölücü terör örgütü gidiyor bir yeri darmadağın ediyor. Köyleri basıyor. Öğretmenlerimizi şehit ediyor. Ki bunu Ermeniler zamanında mesela ta bin dokuz yüz on beşli yıllarda Erzurum ve etrafında, Van'da, Bitlis birçok yerde katliamın altına imza attı. Tarih ortadadır. Arşivleri açalım, gelin araştıralım diyoruz. Bundan da kaçıyorlar. Yaptıkları her şey ortada. Her şey. Yani kimse kimseyi kandırmasın. E, köyleri basıyorlar, şantiyeleri basıyorlar. İnsanların e, huzurunu kaçırıyorlar. Ondan sonra ormanlarımızı yakıyorlar. Ardından da hiçbir şey olmamış gibi işte çiçek, böcek, kardeşlik ve sevgiden bahsediyorlar. Ben bunu tıpkı seri bir katilin cinayetleri işledikten sonra e, hiç büyük bir soğukkanlılıkla e, cenazelere gidip taziye vermesine benzetiyorum. Bundan dolayı da bu olayda da dürüst olmakta fayda var. Azerbaycan bizim bir parçamızdır. Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bunların hepsi bizim birer parçamızdır. Bundan dolayı da bunları sahiplenirken yürekten sahiplenmek lazım. Öyle yapay işte göstermelik olacaksa hiç yapmayın. Daha iyi bence. Tepki vermek de zorunda değilsiniz. Ama tepki de verecekseniz kusura bakmayın, üzerinde yaşamış olduğunuz toprağın insanlarına saygı göstererek yapın.
Milli mücadeleden hiç mi örnek almadınız? Hiç mi bir şeyler kazanmadınız? Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarından hiç mi bir şey görmediniz? Bugün ben e, şükürler olsun millet olarak e, geçmişi, kökenleri çok geçmişe dayanan kadim bir devletiz. Bizim e, yüzlerce övüneceğimiz liderimiz var, hükümdarımız var. Dünyaya altın harflerle yazılmış liderlerimiz var. Ki Mustafa Kemal de bunlardan birisidir. Tıpkı Fatih Sultan Mehmet Han gibi, Kürşat gibi, Bilge Kağan gibi. Hangi birini sayalım? Laf e, şeyi ebeliği yaparak insanların kafasını karıştırmanın hiçbir anlamı yok. Birilerine de şirin gözükmeyin. Çünkü vatan e, olay bence göstermelik yapılacak bir şey değildir. Herkes bu konuda üzerine düşeni yapmak zorundadır bence. Ee, hele ki Azerbaycan konusu bizim e, ciddi anlamda e, kırmızı çizgimizdir diyebiliriz. Kıbrıs bizim kırmızı çizgimizdir. Kusura bakmasınlar, birileri çıkıp biz oraya toprak veririz de şu olur da bu olur da, biz kanla aldığımız yeri ne fiyata aldıysak öyle veririz. Ve hiç kimse de kusura bakmasın, bize barış ve sergi, sevgi edebiyatları yaparak şov olayına girişmesin. Çünkü hiç kimse Türk milleti kadar mazluma sahip çıkan, onların imdadına yetişen, onlara saygı gösteren bir millet örneği gösteremez. Hiç kimse kusura bakmayın. Bugün Suriyelilere baktığınız zaman evet çok çok eleştirilecek yönleri var. Allah muhafaza, yarın hepsi tepemize çıkacak, o ayrı bir konu. Ama onlar bu ülkeye geldikleri zaman hepimiz gördük. İnsanlarımız yardımcı oldu, sahip çıktı, elinden gelen desteğin hepsini gösterdi. Bunu inkar etmek büyük bir nankörlüktür de. Kıyaslamaya gelirseniz kıyaslamayın. Çünkü bir Türkmen dağında Türkmenler kaçmadı, çarpıştı, mücadele etti diyor arkadaşlar. Haklılar. Azerbaycan'da mesela toprakları için mücadele ettiler, kaçtılar, haklılar. Zaten arkadaşlar kusura bakmayın da biz bunu dediğimiz zaman yanlış anlaşılıyor. Türk milletiyle diğerlerini kıyaslamayın. Bunu bir milliyetçilik şovu olarak da al, al, algılamayın. Üstün ırk muhabbeti de yapmıyoruz. Bu gerçek. Gerçek. Milli mücadele döneminde de bakın. Göç olmuşsa da kendi içinde olmuş. İller arasında göç olmuş. Mesela bakmışsın Sivas'tan Yozgat'a, Erzurum'dan e, Kayseri'ye veyahut da işte e, Van'dan Ankara'ya. Başka bir toprağa kaçmamışlar arkadaşlar. Gidenler de kim ben size söyleyeyim, kadınlar, çocuklar ve yaşlılar. Erkekler hep cephede savaşmış. Hep cephede savaşmış.
Yani e, bunu sadece milli mücadele olarak düşünmeyin. Ta doksan üç Harbi'ne gidelim. Bir yakın harp, Osmanlı-Rus Harbi'nde. Yani Erzurum'da çok mesela ciddi bir e, savaş yaşanmış Ruslarla. Kadınlı erkekli ki Nene Hatun'u bilen bilir. E, kadın kahramanımız çocuğunu beşiğe koyarak sen Allah'a emanet ediyorum deyip düşmanın üzerine yürümüş. Yani biz bunu dediğimiz zaman ya işte milliyetçilik yapıyorsunuz, şov yapıyorsunuz deyip aklınızca basitleştirmeye çalışıyorsunuz ama kusura bakmayın. Türk'ün tokadını yiyen geçmişte onun e, sarsıntısını halen daha yaşadığı için, içinde o kin halen daha olduğu için hazmedemiyor. Evet, biz İzmir'de Yunan'ı denize döktük. Ülkemizden birçok düşmanı topraklarımızdan kovduk. Ama kalıntıları kaldı arkadaşlar. İçimizde yok mu? Bakıyorsunuz diyor hepimiz Ermeniyiz. Biliyoruz. Hepiniz Ermenisiniz. Hepiniz Yunansınız. Hepiniz işte teröristsiniz. Biliyoruz. E çünkü demek ki tam anlamıyla yani denize dökmüşüz ama kırıntıları kalmış. Bundan dolayı da arkadaşlar milli ve manevi duygularda lütfen hassas olalım. Ee, Youtuberlarımız e, sadece komedi videoları çekip işte e, para kazanmanın peşine gitmesinler veyahut da diğer fenomen arkadaşlar. E, ülkenizle ilgili veyahut da bizim soydaşlarımızla ilgili sıkıntılar yaşandığı zaman da biraz elinizi lütfen taşın altına koyun. Öyle abidik gubidik videolar çekerek e, herkesi kandıramazsınız. Bunu iyi bilin. E, yaptığı bazı işler yapanlara ben saygı duyuyorum. Herkes üstüne alınmasın lütfen. Çok güzel işini yapanlar da var. Bu işi komedisini özellikle çok beğendiğim arkadaşlar var. Veyahut da sosyal açıdan mesaj veren çok güzel insanlar var. Ve gerçekten bu işten para kazanan insanlar da var. Ben onu eleştirmiyorum. Ama milli ve manevi duygularda kusura bakmayın biraz hassas olun. Ee, dünyaca ünlü bir Kardashian var biliyorsunuz, kadın sanatçı. Bak altmış milyon takipçisi var ve bugün e, Türkiye'yi ve Azerbaycanlı Türk kardeşlerimizi dünya kamuoyu üzerinde e, yanlış göstermeye çalışıyor. İşte benim demek istediğim milli hassasiyet bu. Bundan dolayı da tepkisiz kalmayın. Çünkü haklı olduğumuz bir dava. Kimsenin toprağında gözümüz yok. Kimsenin huzurunda gözümüz yok. Ee, bunun, e, gerçeklerin hepsi ortada. Kimse kimseyi de kandırmasın. Hiçbir zaman da umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü gene e, başında söylediğim gibi sonunda da tekrar ediyorum. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki akmakta olan asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sevgi ve saygılarımla. Görüşmek üzere.